Abi ben kaldım.
Lan sıkma adama, sıkma bunun için, sıkma. Lan sıkma adama bunun için, boş ver.
Piçe bak.
Abim ben kaldım.
Tamam, iyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kaçırıyordu siz, o yüzden yardımcı <laughs> olmak maksadıyla ben.
İyiyim iyiyim. Sıkıntı yok.
Dur seni oraya bırakayım, dur.
Abim benim ya.
Bak polis sorarsa hiçbir şey görmediniz.
Yok yok.
Adamı alın, adamı alın.
Tamamdır, eyvallah.
Sana demiyorum, sana demiyorum kanka, sana demiyorum.
Hadi görüşürüz. Amına koydurtacak bana ya. İbneye bak, hem çarpıyor hem çarpmadım diyor. Hem orada artistlik. Onunun amı. Baba ben görmedim arabayı.
İşte bak tünele girerken arkadaşlar bu yüzden dikkatli olun. Çünkü gözleriniz şey olabilir. Gerçek hayatta da böyle. Tüneldeyken göremiyorsunuz abi. Neyin ne olduğunu. Neyin ne olduğunu göremeyebiliyorsunuz tünelde.
Oh, hocam iyi misin, iyi misin?
Birader iyi misin?
Heh.
Ben iyiyim, sen?
Eğirme kaçtı araba, iyiyim iyiyim ya. Çıtır hasar zaten.
Araba aynen bir bakayım.
E, benim de ben bir hastaneye gideyim.
Tamam tamam. Evet.
Senin araba hiçbir şey olmamış he.
Çıtır hasar ya, çıtır hasar.
Araba.
Çok sağlam he. İyiymiş araba.
Hadi görüşürüz. Heh.
Var gitti ya.
Red C P bir saniye Metin abi beş kişi abonelik ve bir nice yine yollamış. Çok teşekkürler Metin abi. Chat alın, sablıkları alın. Red C P online, hayat offline.
Evlat. Evlat selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tanıdın mı beni?
Tanıdım tanıdım.
Dersini, Dersini aldın mı? Ha?
Efendim?
Dersini aldın mı diyorum.
Ne oluyor lan burada? Müslüman mahallesi değil mi lan burası ya?
Ne alaka oğlum Müslüman mahallesiyle olan?
Abim burası benim hudum. Sen hayırdır millete üst perdeden konuşuyorsun?
Tam salyangoz mu satıyor sanki ya?
Ne bileyim abi, üst perdeden konuşuyorsun da yani niye karnından konuşuyorsun abi?
Üst perdeden konuşmuyorum. O, o piç yaptığını biliyor.
Vallahi ayıp ediyorsun ha.
Cumali ne yapıyorsun lan?
Kim abi? <laughs> Nasıl korktun ama?
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım.
Niye korkayım oğlum lan?
Şaka yaptım abim, şaka yaptım. Ne yapıyorsun abi burada?
Allah Cumali.
İşte adalet dağıtıyorum diyeyim, sen anla.
Oldu abi. Abi adalet silahın ucunda herhalde abi, namluda.
Namlunun ucunda.
Ha, namlunun ucunda mı abi?
Ya bu piç bana çarptı karakolun orada, sonra e, artistlik yaptı orada burada.
Abi.
İki mermi salladım, bir sorayım dedim hani adam oldum mu diye.
Ha.
O da olmuş, ben de bıraktım, kapattım konuyu, konu kilit.
Abim sen var ya bana selam verdiğinden beridir çok gaddarlaştın abi, gaza geldin sanki.
Gaddarlaşmadım. Gaddarlaş... Be, oğlum. Bak benim bu hayatta sinir olduğum iki şey vardı.
Buyur abi. Ya abim bunlar.
Bir atar yapan adam, iki mesela gel bana e, de ki hayırdır ya da bir, bir sıkıntı mı var?
Be- bekle abim. Bekle abim.
Sıkıntım var.
Bekle geliyorum abi.
Diyelim ki var.
Ha.
Çıkın. Açıl hele la biraz papaklı. Heh.
Aa Cemal abi.
Hayırdır lan? Bir sıkıntı mı var kardeş?
Bak mesela ben buna bileniyorum. Ha, var amına koyayım. Hadi var sıkıntı ya.
Hayırdır oğlum? Olamaz lan. Ne olabilir lan?
Çöz lan sıkıntıyı.
Ne olabilir lan? Ne olabilir oğlum? Ne sıkıntı olabilir?
Anladın mı? Buna ben sinirleniyorum.
Kumanda aranıyorsun.
Ha, tamam abi.
Kumanda.
Çok pis gaza geldin ha. Korktum amına koyayım.
Cemal abi.
Ha?
Ne bağırıyorsun ki abi
Cemal abi.
Cemal abi biz aranıyoruz.
milletin içinde? Ne aranıyorsun?
Tanıyoruz abi.
<laughs>
Ha, dört, dört tane polis sıktık.
Oğlum ikiz dingiller siz misiniz?
Dört tane polis sıktık.
Abi bütün N S
Olabilecek şeyler. Hangimiz yapmadık?
Ya Recai abi.
P D, S S D, F B I ajan herkes bizi arıyor şu anda.
Evet.
Recai abi şunları bir eğit ya.
S S D kaç gigabayt?
Sekiz.
İkisi iki yüz kırk, iki yüz kırk.
S S'i kaç?
İki yüz kırk.
iki terabayt, iki terabayt.
Kingston, Kingston.
Skonya bir aylık abonelik hediye etmiş.
Allah Allah.
Çok teşekkürler Skonya.
Abi
Sekiz alıyorum sen.
Eyvallah abi.
sağdaki iki polis ben indirdim ya.
Dur bir arayalım.
Bak maskenin gücü kimse
O derece.
Alo.
Oğlum siz Recai abi gördünüz bir götünüz başınız oynamaya
göremez beni şu an.
Ne arıyorsun be?
başladı bak ha. Siz Recai abiniz de kurtaramaz söyleyeyim yani.
Ben
Tanımıyorum ki abi, o kim o?
Ne alaka abi?
mi aradım amına koyayım? Sen kimsin?
Ne bileyim yani.
Recai abi ya kendi götünü koruyacak.
İkinci, üçüncü görüşüm.
Kapat.
Mi koruyacak?
Aleykümselam aslanım.
Geliyor mu?
Oh.
Chat ben mi geçeyim abi? Şey alayım. Ee, tamir kiti alayım çünkü araba sürekli şey kazaya karışıyor. Çıtır hasarlara maruz kalıyor araba. Bundan dolayı bir tamir kiti şart oldu chat. Şart oldu. <clears throat> Abi ne rol yapsam ya? Ben artık kendi baronumu mu kursam? Yani mafya mı kursam kendime? Ya da direkt şu marketi soysam mı acaba? Şu arkaya geçip. Şurayı, şu kasayı soysam mı? Kasayı açmak için E'ye bas. E'ye bastığım zaman soygun başlamıyor değil mi? Sadece kasa açılıyor. Bir saniye ya. Bir, bir değişik oldum ya. Ya bu kadara da söyleyeceğim abi. Artık böyle şey değil. Büyük oynamak lazım. Mafyatik adamlar olmak lazım. Şey, doğru muyum?
<clears throat> Şey nerede? Bandaj yok mu burada? Bandaj yok. Üzücü bir durum. Olmasaydı sonumuz böyle. Kasayı mesela açınca ne oluyor abi? Aa. Dinlemem lazım. Bir saniye chat. Beceremedim. Ananı sikeyim be. Baga girdi be. Abi polis niye gelsin? Çıkıp girmem gerekiyor abi oyundan. P'ye niye basacağız chat? Bir saniye bir daha gireceğim de P'ye niye basacağız? P olunca ne oluyor? Bir saniye giriyoruz abi oyuna tekrar. Harita mı? Hayır oğlum, bastım kapanmadı. Baga girdi baga. Giriyoruz şimdi yine, sıkıntı yok. Rahatınıza bakın. Başımıza iş aldık ya. Başımıza iş aldık abi. İnşallah polisler gelmez. Ben oğlum kasayı açmak için diyor bak. Kasayı basmak için E'ye basın diyor. Soymak için E'ye basın demedi. Soymak için dese zaten yapmam. Öyle düşün.
Anladın? Orada dese ki soymak için E bas, hayatta basmam. Ben namuslu bir helal paraları kazanan bir adam. Ama açmak için diyor. Şimdi açmak için basarım. Bir bakmak isterim içeride ne var. Anladın? İçinde ne var diye merak ettim. Niye açıyorsun demiş. İşte bakmak için içinde ne var diye. Chat. Ya chat var ya. Allah kuru iftiradan saklasın ya. Başka hiç sakınsın yani. Başka hiçbir şey demiyorum size. Bu ithamlar hiç yakışıyor mu sizin gibi genç delikanlılara ya? He? Bir saniye bekliyoruz bağlanmasını. Ha. Oğlum neredeyiz biz? Hayda. Ulan neredeyiz? Ananın amı. Anın. Of of. Bura nere? Ha tamam, marketin yanı tamam. Şey bu kasa nasıl açılıyor ya? Kasayı ben çok merak ettim nasıl açıldığını. Bekle.